Merhaba arkadaşlar, Oyacı Anne YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, şimdi sizler için güzel bir model yapacağım. Modelime başlamadan önce kanalıma abone olmayı unutmayın, yorum atmayı, beğeni atmayı, arkadaşlar sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Şimdi hep beraber birkaç model yapalım arkadaşlar. Renklerim sarı, pembe, kök yeşilim, turkuaz koyacağım arkadaşlar. Yazmam yeşil. Bilmiyorum şeyde kamerada öyle değişik görünüyor. Normalde yeşil arkadaşlar. Şimdi hep beraber yapalım. Arkadaşlar modelim bu. Bir çiçeğimi yaptım. Hep beraber de bir tane daha yapalım. Şimdi ipimi bu yuvaya bağlayalım arkadaşlar. Böyle. Bunu biraz bu tarafa katlayalım. Bir, iki kere dolanalım arkadaşlar. Böyle bağladım. Şimdi bu ortadaki dileği yapacağım arkadaşlar. 9 tane pırpır üst üste oluyor arkadaşlar. Bu sinek kanadı yaptım. Sonra bunu yaptım. Şimdi yine bunun gibi bir dilek yapacağım. Ortadaki dilek. Önce bir küçük pırpır yapalım arkadaşlar. Böyle bir küçük pırpır yaptım. Bu fazla ipimi keseyim arkadaşlar. Şimdi o pırpırımın içine girelim. Bir tane daha pırpır yapalım arkadaşlar. Şimdi yine aynı pırpırın içine girelim. Yine aynı yerde bir küçük pırpır yapalım. Pırpırlar küçük olsun arkadaşlar. Hepsi aynı boyda olsun. Yine aynı pırpırın içine girelim. Yine küçük bir pırpır yapalım arkadaşlar.
Böyle küçük pırpırlar. 1, 2, 3, 4. Bunun gibi 9 tane yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar 9 tane yaptım. Küçük pırpırlar üst üste. Gördüğünüz gibi. Şimdi bu son pırpırımın içine girelim. Burada da arkadaşlar 3 tane küçük pırpır yapalım. Bir oldu. 2 3 tane pırpır oldu arkadaşlar. Tam tepede. Şimdi bu ipimi keseyim. Öbür ipimi takayım arkadaşlar. Sarı ipimi takayım, geri döneyim. Arkadaşlar sarı ipimi taktım. Son yaptığım pırpıra, 9. pırpırıma ipimi bağlayalım. Sarı ipimi, çiçeğimi yapacağım arkadaşlar. Hep beraber yapalım. Hazırsanız böyle iğnenin üstüne indirin ipinizi. 1, 2, 2 kere dolanın. Altta da bu iğnenin arkandaki ipi çekin arkadaşlar. Dolanın. Böyle sıkıca çekin. İp bu tarafa geliyor böylece arkadaşlar. Şimdi hep beraber çiçeği yapalım. İpimi 9. pırpırıma taktım. Böyle zürafa yapacağım arkadaşlar. Her bir pırpırda bir zürafa yapacağım. Böyle. Arkadaşlar bu fazla ipimi keseyim. Bu model biraz zor, biraz da büyük arkadaşlar. Video uzanacak herhalde. Şimdi 5 tane zürafa yapacağım. 2 tane yaptım. Her bir pırpırda bir tane yapacağım arkadaşlar. 2 kere dolanın. 3 4 5. 5 tane zürafa yaptım arkadaşlar. Öyle. Şimdi başa geri dönüş yapayım. Buraya birinci zürafamı ipimi bu tarafa getireyim, bir düğüm atayım. Arkadaşlar en başta bir pırpır yapalım. Küçük ama fazla büyük değil. Böyle. Şimdi bir ona olana kadar zürafa yapalım. Bir. Arkadaşlar kamera arkasında birazcık zor oluyor normalden. Daha hızlı yapıyorum. Şimdi yine başa geleyim. Bir tane pırpır başta yapalım. Böyle. Yine zürafayı yapayım. Bu tarafa geleyim arkadaşlar. Yine başa gelelim. Yine başta bir pırpır. Yine zürafa. İki zürafa kaldı arkadaşlar. Şimdi yine başa alalım. Öyle. Bir pırpır yapalım. Bir tane kalana kadar yapacağım arkadaşlar. İki kere dolan ki düzgün dursun arkadaşlar. Şimdi bitti. En tepede de bir pırpır yapalım. Böyle. Böyle oldu arkadaşlar. Harika durdu. Şimdi bu ipi keseyim. Arkadaşlar yazmamı öbür tarafa döndüreyim. Şimdi aynı yerde, aynı 9. pırpırda bu tarafı yapalım. Yine ipimi takayım. Böyle bir iki kere dolanayım. Bunu da alttan alalım. Böyle çekelim. Arkadaşlar ip gelsin bu tarafa. Şimdi zürafa yapalım.
Birinci zürafamı yaptım. Arkadaşlar birinci zürafadan sonra bu ipi keselim. Böyle. Şimdi hep beraber bu zürafaları yapalım. Çiçek için. Her bir pırpırda bir zürafa arkadaşlar. Böyle. Zürafaları iki kere dolanın arkadaşlar. Unutmadan bir daha söyleyelim. Böyle yine başa gelelim. Başta bir pırpır yapalım arkadaşlar. Böyle bir pırpır yapalım. Yine böyle zürafa yapa yapa bir tane kalana kadar zürafa yapacağım arkadaşlar. Böyle. Böyle. Arkadaşlar bu model çok güzel, çok gösterişli. Mutlaka kızlarınıza, gelinlerinize yapmalısınız. Çok güzel bir model. Çok basit. Biraz ara koyarsınız. Ara yolları birazcık açsanız, her bir kenara 13 tane gül çiçek koysanız iyi olur arkadaşlar. Her bir yazmaya, her bir kenara 10, 10, 13, 11, 12, 12, 13 standart güzel durur. Deseniz ki birazcık daha seyrek, 9 tane atın arkadaşlar. Hediyelik falan olur. Gösterişli, ağır bir model. Bir tane kaldı arkadaşlar. O bir tanenin içinde de bir pırpır yapalım. Böyle. Bu ipimi keseyim. Arkadaşlar bu yuvada yine ipimi bağlayayım. Sinan kanadı da yanında yapalım arkadaşlar.
Arkadaşlar bu pırpırın başına geçeyim. Başında küçük bir pırpır yapalım. Böyle. Şimdi aşağı yuvaya girelim. Bolca bir sinek kanadı bırakalım buraya. Böyle. Arkadaşlar yanındaki zürafaya batıralım. İki kere zürafalarda dolanalım. Bu ara yolları güllerin, çiçeklerin tam yani 7 tane zürafa yapacağız arkadaşlar bu kenarlarını. Şimdi 4 oldu. 5 6 7. 7. zürafaya batıralım arkadaşlar. Böyle. Şimdi içinde bir pırpır. Pırpırın başında bir düğüm atalım. Düğümün yanında bir pırpır tepede. Yine böyle bol bir sinek kanadı bırakalım. Bu birazcık bol olsun. Şimdi araya 1 2 3 3 katalım arkadaşlar. Üçüncüye geri dönüş yapalım. Orada bir pırpır. Pırpırın başına geç. Küçük bir pırpır. Aşağı yuvaya bir sinek kanadı oluştur arkadaşlar. Böyle. Şimdi bir tane daha da yapayım. Arkadaşlar bu çiçeğin yeri kökünü de göstereyim. Araya 7 tane zürafa yaptım. Şimdi bir tane boş bırakalım. İkinciye geçiş yapalım. Bu da gülün yeri, çiçeğimizin yeri arkadaşlar. Böyle köprü yaptım. Geride buraya dönüş yapalım arkadaşlar.
Böylece bu da çiçeğin yeriydi. Öbüründe yapmıştım, göstermemiştim. Şimdi buraya bir küçük pırpır. Pırpırın başına geç. Başında da bir pırpır arkadaşlar. Böyle. Şimdi sinek kanadı oluşturalım. Böyle bol bir köprü bırakın arkadaşlar. Şimdi bu dileği göstereceğim. İçindeki bu dileği. Böyle bir küçük pırpır yapalım. Böyle. Şimdi başa geçiş yapalım. Böyle. Başta küçük bir pırpır. Arkadaşlar böyle üst üste 9 tane yapacağım. Bunun gibi zaten burada gösterdim. Bunların başında da bir tane küçük pırpır yapacağım. Geri dönüyorum. Arkadaşlar şimdi burada bir küçük pırpır yapacağım. Böyle. Önce bunu dolanayım iki kere. Sonra bu arkadakini de alayım alttan. Böyle küçük bir tane pırpır yapalım. Böyle. Arkadaşlar bu tepede bıraktığım 3 pırpırın üstüne ipimi bağlayayım arkadaşlar. Şimdi böyle bunu böyle yapacağım arkadaşlar. İki kere dolanmayacağım. Çünkü bunun tepelerinde 3 tane pırpır yapacağım. Arayı da kesmeyeceğim. Böyle buradan buraya geçiş yapacağım. Böyle her bir pırpırın üstüne bir pırpır arkadaşlar. Böyle. Şimdi bunu yapayım, geri döneyim. Arkadaşlar son hali böyle oldu. Çok güzel oldu. Ben çok beğendim. Harika durdu. İnşallah siz de beğenmişsiniz. Bir fotoğraf ekranını çekebilirsiniz. Ekran fotoğrafını arkadaşlar. Böyle. Arkadaşlar bugünlük de bu kadar. Başka bir videoda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık.